Yani belki karı kız test yapmak istemiyorum ama Pixar Movie. Pixar Movie bilmiyorum.
Buraya kadarmış son sekiz lira.
Best Game Producer. Bu neye göre sıralayacağız ki? altmış dört film en iyi. Abi adam Harry Potter bir özenle yazmış burada. Niye Harry Potter bir sadece mesela, niye üç değil? Burada kim abone oldu kaçırmadım değil mi? Abone kim? Türkiye Özel, teşekkürler abone olduğun için. Best Movies of All Time. Bunu yaparız daha iyi oğlum. Ama sadece bir tanesini yapacağım. Sadece bir tanesini yapacağım. Best Game Producer, Best Movies of All Time, Hottest Female Game Characters hangisi? Batix bile karı kız diyor. Yandık biz ya. Hangisi? Anket açıyorum. Anket açıyorum, bekleyin. Karı kız. Oyun yapımcı. Oç Kojima. Değil. Bir dakika süreniz var. İçerik kuralına uygun değil mi? Tamam, Oç'u sildim, tamam. Oç yazmam izin vermiyor ya Twitch. Arkadaşlar teşekkürler abone olduğun için. Karı kız zekiden korkarım Görkem. Abi valla chat'e hiçbir şey sormam, söyleyeyim şimdiden yani, ona göre. Ona göre. Evet, şu an karı kızın çok büyük üstünlüğü var gibi yüzde yetmişte. Onun önce abi direkt ekrana baksan gözükmüyor mu oğlum? Adam soru soruyor bir de. Evet, yüzde yetmişlik bir üstünlüğü var karı kızın. Cidden Max Fallen yani. Bunda kaç tane kız var? Dört tane, yandık amına koyayım ya. Karı kız kazandı. Abi otuz ikilik açıyorum. Kimler gelirse okey mi? Oğlum yüz yirmi sekiz açarsak bitmez. Amanızı var ya. Evet. Düşünmeye bile gerek yok. Yani soldaki iki boyuttu. İki boyut oldu da kaybetti bile. Yuri. Oğlum Mario karakteri de hottest, hottest demek seksi demek değil mi amına koyayım? Trish tabii ki. Mario karakteri nasıl seksi olabilir? Allah aşkına. Hani soldaki iğrenç. Sağdaki Mia Fey.
Yani soldaki insan en azından. En azından insan yani. Soldaki. Cortana amına koydum. Mass Effect siktirsin gitsin yayından. Abi soldaki insan değil. Soldakine azan bilmem ne capçut falan yani psikoloğa falan gitsin amına koyayım. Lady şey diyenler. Ciri Valentine. Yani Cid'in çok büyük bir üstünlüğü var diye. Ciri diyenler Witcher dışında oyun oynamamıştı muhtemelen. Hani Aloy Tombul iki yüz elli kilo yanaklı. Ama rakip yok ilk turda, o yüzden Aloy'u mecburen seçiyoruz. Yapacak bir şey yok. Sağdaki boktan Japon karakteri. Mecburen Overwatch çünkü soldaki cidden çingene. Mecburen Overwatch karakteri. Mecburen soldaki. Fortnite grafikte hiçbir grafikli kız seçilmez abi. Fortnite grafik olan tüm her şeyi ilk turdan kaybedecektir. Ve hiçbir mahalle karakteri tur atlamayacaktır. Kural testimiz budur. Camellia ya da Camilla artık nasıl okunuyorsa. Oğlum bunlar kim amına koyayım ya? Apex'çiler. Abi her zaman demişimdir. Loba dediğiniz karakter sadece iki tane götten oluşuyor arkadaşlar. İki tane göte kancak deriz hiçbir zaman. Lobocular yallah başka kenarda oynasın abi. Teşekkürler. FIFA. Yani medeniyet dediğin açıp sıçmaksa bedeni desene Korsika bizden daha medeni. Nijima tabii ki. Velda karı mı, erkek mi karı mı oldu belli değil amına koyayım. Yennefer. Bayonetta. İki boyut Fortnite. İki tane seçmeyeceğim karakter üst üste geldi amına koyayım. Random rastgele bir tane seçiyorum. Nina Williams. Samus. Samus güzel kız. Elesa Whiskey. Abi <laughs> ikisi de kötü. Rastgele seçtim. Bir Vita. Yani yine ikisi de kötü. Lara Croft, Taira Takemi. Hmm. Ee... İyi, Takemi'nin ilaç alırken verdiği bir poz var. Ayaklarını, bacaklarını masaya atıyor. O çok güzel. O yüzden sadece Takemi'yi sadece bu yüzden seçeriz yani. Valentine Lady. Lady. Ada. Yuri'yi bir tur daha atlar. Bir Valentine Trish. Abi şimdi bayağı iyi kız. Bayağı iyi kız. Bir, bir rakibi yok. FIFA.
Nijima. Monica. Yani Juliet tabii ki. Yine Eda. Yennefer Samus. Ee, şimdi arkadaşlar. Yennefer'cılar. Arkadaşlar. Bu kız sarışın. Bu kız sarışın olduğunu otomatik olarak Yennefer sıkıyor bile zaten. Yennefer dediğiniz karı odan anahtarı common item olan bir karakter. Orospunun önde gideni. Biz her zaman namuslu kızlardan olacağız. Yennefer'cılar yan köşede ağlamaya devam etsin. Lady. Elizabeth. Kae. Namus sormuyor sana. Mia. Oğlum yine iki tane boktan karakter geldi. Lütfen bu sarışın en azından. Ee, şimdi Aloy ve Bayonetta iki büyük balon. Aloy zaten ilk turda saydık. İki zevkle yana var amına koyayım. İğrenç karakter. Bu Milf elli yaşında. Yani dudağının altında ben var. Yine götten oluşan bir karakter. Göt meme karakteri. İkisi de birbirinden kötü. Yani ama Aloy birazcık daha kötü. O yüzden Bayonetta. Ama Bayonetta bir turda atlayamaz, öyle diyeyim yani. Yine Williams. Mia'nın da beni var. Ben olduğu için otomatik kaybetti. Lady. Tifa Nina. Hmm. Tifa Nina. Şimdi Nina'nın sarışın olma şeyi var ama Tifa'nın giydiği kıyafet çok güzel. Tifa birazcık daha iyi cidden ya. Final Fantasy'de oynama sebebi. Beyaz saçlı bir kadın hiçbir zaman kazanamaz. Jill. Sonunda Bayonetta'dan da kurtulduk çok şükür. Q B Yuri. Q B. Monica Elizabeth. Elizabeth. Takemi buraya kadar. Teşekkürler şu ana kadar verdiğin destek için Takemi buraya kadar. Q B. Juliet Lockhart. Ee, Tifa. Sana da iyi geldin Tifa. Buraya kadar geldiğine e, dua et, teşekkür et. Juliet'imiz tabii ki bir tur daha atlayacak. Neydi ada? D M C B orospusuna tur atlatmayacağız başka. Elizabeth Jill. Elizabeth Jill. Evet, chatte bu kadar Jill varsa Elizabeth çok fazla insanı yakmıştır. Elizabeth tabii ki. Yani rakibi değil. Düşünme, düşünmeye bile gerek yok. Elizabeth two B. Hmm. Hmm. Elizabeth two B. Elizabeth'in bu D L C'deki hali mükemmel. Bir de etek var altında. Eteği de altına katarsak. Sigara içiyor falan. Dans ediyorsunuz. Bir de Fransız aksanı var değil mi? Ama şimdi two B falan savaşta yara alınca kıyafet falan yırtılıyor. O yüzden two B gerçekten öne çıkar sanırım. Finalde de Juliet'te two B kalıyor. Ama ee, direkt sarışın olmasından dolayı Juliet her türlü testin kazananı oluyor. Tebrikler Juliet testi kazandığı için. Bu sene remake çıktığında Lollipop Chainsaw'ın tekrar Juliet'e tekrar tanışacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Sonra herkes Juliet'çi olacak remake'te. Siz şimdi Lollipop Chainsaw oynamadığınız için two B falan diyorsunuz ama remake çıktığında hepiniz köpeği olacaksınız. Böyle sabah akşam Flamer Gaming'de, B G Y Gaming'de falan Juliet postları. Oğlum karıya bakın, Juliet, Juliet falan. Hepiniz dolaşacaksınız. Sanki ben sizi tanımıyorum amına koyayım. Bekleyin. Oyun bir çıksın. Her taraf Juliet postu da dolacak. Bekleyin abi siz. Etrafa bakabiliyor musunuz? Yani savaşırken sürekli eteğin altı açılıyor. Böyle domoluyor savaşırken falan. Ama bu chat ne bilsin? Lollipop Chainsaw mu oynamış chat? Gerçek oyun kültürünüzü artarsa arkadaşlar bu testi sizinle bir şekilde kültürlü bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Teşekkürler. yedi on. Ee, yani G T A dörtte yedi buçuk gibi gireceğiz. O yüzden bir test daha çözmelik vaktimiz var. on dakikalık bir test daha çözebiliriz. Ee, En iyi gafı seçiyoruz. Bu komik bir şeye benziyor. Bir de bunu yapalım hemen. O Elite sekizdeymiş oğlum. otuz ikiden çıkmıyor mu testten? Ha çıkıyor, güzel.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
Yuh amına koyayım yuh.
Unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı esnik diyorsun, unsur diyorsun?
Bu komik. Bu bu bildiğin gaf amına koyayım.
Işık yaklaşacaktır. Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Hiç kimse unutmasın.
Bu nasıl unutur lan bir insan?
Biz nadanı terk, terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Nadanı
Yani bu gaf değil ama çok komik olduğu için bunu seçiyoruz sadece.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Oğlum bu adamı ülkeyi yönetiyor amına koyayım.
Ülkücü hareketin mensupları öyle bir tokat atacak ki hayır tokadıyla bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle.
Bu ikonik. Soldaki ikonik.
Yolsuzlukla anarsan ana a,
Bu yine komik, kendisi de gülüyor zaten.
benim adımı yolsuzlukla anarsan ana a,
Bu komik.
Sevdiği gibi Leyla'nın Mecnun'u bu hizmetleri yapamazdık. Değerli kardeşlerim, şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz.
Abi bir dakika, çok uzun. İzleme bile gerek yok.
Erdoğan'ın sinirleri bozulmuş. Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım. Trump da başlayabilir. Demek ki doğru yoldayız. Demek ki doğru bir yol.
Amına koyayım ya. Sen de
Sayın Cumhurbaşkanı. Abi adamın sesi gelmiyor amına koyayım ya. Çalışmıyor.
Bunu Erdoğan'a demesi komik o yüzden sağdaki.
Bize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insazı insinen insazsız.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Milyon insazı, milyon insazı, altı milyon insazı insinen insazsız.
Oğlum ben bile bu kadar kötü konuşmuyorum lan. Direkt bu.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Yarısı Devlet Bahçeli.
Emperyalist analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi bağımsızlıkçı, özgürlükçü bir partidir.
Anaların sütünden emdiği sütü. Kılıçdaroğlu moment.
Atılır dedik. Ağvalı Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın, Mevlam'a emanet olsun.
İlçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Oğlum ne diyorsun?
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri. Trakya'nın
Yaran.
Yaranı arzularsın.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Göt.
Levent Göt.
Bu
Hangisi?
adımı yolsuzlukla anarsan ana a,
Tamam, sol daha fazla.
Tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insazı insinen insazsız.
da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Hangisi?
Trakya'nın en güzel ilçelerinden, illerini
Sağ birazcık daha fazla gibi. Sağ verdik.
İktidara tekrar hevesleniyor.
toplantıda bir ek
Milyon insazı insinen insazsız.
Sayın Levent Göt.
Tekrar.
Bu toplantıda bir eksiğimiz
Tamam Levent Göt.
Terk etmedin yaranı.
Sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Evet, biz nadanı terk ettik.
Abi adamın sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Nadan.
Sağ daha fazla. Hayır, ben sol daha fazla çıkar diye düşünüyordum.
bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
Sol mu?
Abi adamın sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Sol daha fazla. Evet, Levent Göt kazanıyor.
Sayın Levent Kök.
Ben hiç bu testten bunun çıkmasını beklemezdim açıkçası. Direkt N B K ailesi en iyi gafın bu olduğunu düşünmüş ama insanlar genelde bunu seçmiş. bir, iki, üç. Bizimkisi dördüncü olmuş oğlum ya. Ama bizim yarı finalde de full bu- bunlar vardı yani. Tabi bu erken de eğlenmişti. Onun dışı okeyiz galiba. V T kazan söyleyecektim sonra iyi ki V T. Oğlum ben bu niye söylüyorum, ben ne yaptım adama bak. Neyse. Birinci editler yok. Bunu hiç edit medit edit medit girmeyelim. Teşekkürler, kalsın. Kalsın.